Sigara paketlerine resmini çizdiğim, körpe fidanlara adını yazdığım, Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam, Sıla kokar, arzu tüter, ılgıt ılgıt, buram buram. Ben beyzade, kişizade, her türlü dertten topyekün azade. Hani şu ekmeği elden, suyu gölden, durup dururken yorulan, kibrit çöpü gibi kırılan, yalnız sanat çıkmazlarında başını kaşıyan, artık otlar göstermelik, atlar gibi bedava yaşayan, sen benim mihnet içinde yanmış, kavrulmuşum. Ne etmiş, neylemiş, ne olmuşum? Cömert ırmaklar gibi gürül gürül, bahtın karışmış bahtıma çok şükür. Yunmuş, yıkanmış, adam olmuşum. Karam, karam, kaşı karam, gözü karam, bahtı karam. Sensiz bana canım dünya, haram olsun, haram.